Evet, Selahattin Kınalı, günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın. Herkese çok selamlar.
Çok teşekkürler. Evet, Trabzonspor'da e, Karagümrük mesaisi başladı ve devam ediyor. Özellikle bugünkü haberlerde Abdullah Avcı'nın artık e, biraz da böyle tatlı bir şekilde ikaz ettiği söylenmiş oyuncularını e, bir puan kaybına tahammül olmadığı e, şeklinde. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz? Artık e, belki de bu hafta Trabzonspor'un şampiyon olacağı hafta olacak.
Evet, e, birkaç haftadır bunu hep söylüyoruz. Bu hafta olabilir, bu hafta olabilir ama asıl olan şudur. İşte gemi şampiyonluk limanına yanaşsın da ne zaman yanaşırsa yanaşsın. E, son hafta bile olsa e, sonuçta asıl olan şampiyonluktur. E, puan kayıplarına rağmen e, hani teknik adamın ciddiyeti e, kuşku duyan insanların kuşkularının dağılmasına en büyük nedeniydi aslında. E, o anlamda hani Abdullah Hoca'nın birazcık daha tatlı sert olmasını da anlıyoruz. E, beklenen bir şeydi bu. Ve fakat asıl olan şu, yani o kadar büyük bir puan farkı oldu ki herhangi bir e, oyuncular da etten kemikten oluşuyorlar. E, motivasyon kaybı olmaması olanaksızdı zaten. Yani o yüzden çok sürpriz değil. E, bu rekorlar söylemi çok kullanıldı. İşte puan rekoru kırılacak, puan farkı rekoru kırılacak. Bunların asıl nedeninin oyuncuların motivasyonunu diri tutmak olduğunu düşünüyorum ben ama e, görüyoruz ki çok da e, başarılı ol, olunamadı bu konuda. Buna rağmen e, Trabzonspor iki maç kaybetmiş bu sezon. İki maçta e, beş gol yemiş. dördü penaltıdan birini kendi kalesine atmış. Yani böyle bir takımdan söz ediyoruz. E, hani bu böyle bir takım profili varken hani taraftarın da olan acaba yine mi puan kaybı yaşayacağız? Şu mu olacak, bu mu olacak? Armutta sap, üzümde çöp araması. Ee, çok da hani aklın sınırları içinde kabul edilebilecek bir şey değerlendirme olmuyordu ama sonuçta bu bir oyun, hani insanların korkular duyması da hele Trabzonsporluysa hani Türkiye'nin zencisi olarak e, anlaşılabilir bir şey yine oluyor. Hani ille de çok sorgulamak gerekmiyor bunu. Ama Karagümrük maçıyla işte yetmiş iki puanı Trabzonspor biliyorsun yetmiş yedi puanı bulduğunda Trabzonspor rakipleri e, altıda altı da yapsa her iki rakibi de yine Trabzonspor şampiyon oluyor. E, Karagümrük maçıyla da bunu başlatmalarını bekliyoruz tabii. Hani çünkü bu kadronun e, neler yapabileceğini bu kadro daha önceki oyunlarında bize gösterdi. E, pek çok oyuncusunun birden kendi form düzeyinin altına düşmesi e, aslında bu beklenmedik puan kayıplarını getirdi. E, onların da e, Hamşik'in hani Trabzonspor'un sayesindeki teknik direktörü olarak gördüğümüz E, Hamşik'in dönüşüyle de Trabzonspor skor kaybını e, özgüven kaybına dönüştürmeden yoluna devam eder diye bekliyoruz. E, bugün yarınki maçta, yarın akşamki maçta. E, umar ve dileriz ki e, bir futbol şölenine dönüşen Trabzonspor maçlarının işte o şölen halkasının e, zincirinin son halkası olur e, Karagümrük maçı ve puanını Trabzonspor yetmiş beşe yükseltir. E, muhtemel kayıplar olabilir mi rakiplerde? Ne olabilir? Futbol bu. Trabzonspor sonuçta ligden neredeyse düştü gözüyle bakılan e, Rizespor'a kaybetti sonuçta. Her, her ne kadar çok enteresan e, saha koşulları altında oynamış olsa da e, rakip de aynı sahada oynadı ve kaybettin. Yani üç penaltı e, devlet tarafından sürekli kollanan Trabzonspor o anda o hafta kullanmayı unutulduğu için üç penaltıyla e, maçı kaybetti. Penaltılar sorgulamıyoruz tabii ki. Tabii ki penaltıydı hepsi. Birisi belki verilmeyebilir ama hani e, o söylemle biraz ironi yapalım diye söyledim onu. Bakalım yarın yarın akşam e, Trabzonspor'u işte akşam on buçuk civarında puanını yetmiş beş olarak göreceğiz. Öyle görünüyor.
Peki az önce formu düşen isimlerden bahsettiniz ki onlardan biri de Nwakaeme. E, Nwakaeme acaba o form grafiğini yeniden yükseltebilecek mi? Belki Hamşik'in gelişiyle birlikte yine e, eskisi gibi olabilecek mi? Bu merak edilirken bir taraftan da acaba formasını Kouassi'ye kaptırabilir mi e, sorusu var. Sadece o bölgede değil, ayrıca sağ bekte e, Perez Doğukan, orta sahada Bakasetas Abdülkadir e, ve forvette de Djaniny Cornelius şeklinde değişiklikler olması bekleniyor denmiş haberlerde. E, siz bu tarz değişiklikler bekler misiniz Karagümrük maçında?
Ya Hamşik fizik olarak hazırsa o sahada olacak. Bu, bu net. E, e, ama hani Kouassi ile başlar mı hoca? İşte Djaniny ile mi başlar? Sağ bekte Dorukhan Perez'le bir değişiklik yapar mı? Siopis'in yanına kim alır filan. Bunları gerçekten ben de merak ediyorum aslında. Çünkü hocanın elinde çok alternatifli bir kadro var. Hep söyleye geldik. Trabzonspor tarihinin en alternatifli kadrosudur bu, bu ilki kadro. Yönetim bu anlamda e, çok başarılı bir iş yaptı ve hocaya e, daha sezon başlamadan, hatta oynanan sezon içinde transferleri neredeyse bitirdi. Yani malzemeyi hazır, çok e, zamanında ve kaliteli bir malzeme sundu. E, hoca da o malzemeden güzel yemek çıkarıyor gördüğümüz gibi. Ha, hocanın hangi oyuncuları dinlendirip hangileriyle başlayacağını belki biraz da rakibe göre düşünüyordur bunu hoca ki genellikle de öyle, öyle yani o tarz bir hoca. Hangi on birle çıkarsa çıksın Trabzonspor'un sahaya süreceği her on bir e, o ma- maçın özellikle iç saha maçlarının favorisidir yani. E, bu anlamda oynayacak oyunculardan çok Trabzonspor'un oyun kurgusu, oyun felsefesi, oyun akışının nasıl olacağı daha önemli bence. Nwakaeme özelliğine bakarsak da Nwakaeme son maçlarda çok kötü. İşte Rize maçında asist yaptı rakibe. Yani geç kaldığı için penaltı yaptı. Fenerbahçe maçında Senin benim atabileceğimiz golü kaçırdı. Öncesinde de benzer golleri kaçırdı ama Nwakaeme zaten öyle bir oyuncu. Hani formu düşük e, ya da yüksek diye bakılmaz Nwakaeme'ye. Nwakaeme e, o anda oyun oynadığı anda e, kişisel yetenekleriyle, çok özel yetenekleri var çünkü bu, bu yetenekler böyle çalışmayla filan edinilebilecek, düşecek ya da yükselecek yetenekler değil. O gün bir ritim tutturursa, bir, bir dize oturtursa kendi şiirine yine enteresan işler yapacaktır. Belki Nwakaeme'yle de başlamayabilir. Ben Nwakaeme'de çok yüklenildiğini düşünüyorum. Ee, çok süre alıyor yani, dinlenemiyor doğru dürüst. Belki hoca onu dinlendirebilir de, dinlendirirse de alternatifleri var Trabzonspor'da. Ee, hani Nwakaeme'de şey özelliği de olabilir. Belki seneye Nwakaeme e, kalırsa Trabzonspor'da e, seneye belki de e, hamle oyuncusu olacak. Çünkü ne zaman oyuna sokarsan sok oyuna baş, başka bir akıllı, başka bir fikir, başka bir görüş açısı giriyor. E, bambaşka işler yapabiliyor. Rakibi şaşırtabiliyor. Yani hani diyoruz ya, Nwakaeme ne yapacağını bazen kendisi de bilmiyor bana göre neler yapabileceğini. Çünkü çok şey vaat eden bir oyuncu. Yani çok sürpriz bir oyuncu. Ee, başlamayabilir. Ee, hiç kimse için sürpriz olmaz. Belki de daha iyi olur ama kararı verecek olan hocadır. Çünkü oyuncularla sürekli görüşen, çalışan, onların hallerini bilen hocadır. Psikolojik durumları dahil. Ee, belki de bir psikolojik hamle olarak e, Nwakaeme'yi hoca kenarda bekletebilir. Bunun rakipte yaratacağı etki de önemli. Yani ben bir sağ bek oyuncusu olduğumu düşünüyorum. Mesela karşımda Nwakaeme var. Yani sürekli tetikte olmak zorundasın ve hiçbir öngörün yok ne yapacağına dair. Yarın akşam bekleyip göreceğiz onu da.
Peki siz puanını Trabzonspor'un yetmiş beş yapacağını düşünüyorsunuz. Sadece bir cümle alayım, süremin sonuna geldim. E, Fenerbahçe'de Konyaspor'dan puan kaybı bekler misiniz?
Futbolda her şey mümkün ama mesela Fenerbahçe'nin iç saha maçında e, çok beklediğimi söyleyemem Göztepe maçında. Ha, Göztepe sürpriz bir takım. Halil gibi bir vurucu timi var ama e, biliyorsunuz epeydir bir susturucu takmış Halil'de. Yani böyle biraz kaderine razı gibi. Ha, hani derler ya, korkulur bir canlı türüne dönüşür bazen insanlar. E, evet yani canı çıkmamış şeyden ümit kesilmez derler ya, çıkmamış candan ümit kesilmez. Göztepe'de son kurşununu atmak için gelecektir. Yani puan zaten bir beraberlik bile işlerine yaramaz. Ee, bunun için böyle bir düşünceyle sahaya çıkacaktır ama karşısında da hani tam istim üzerine bir Fenerbahçe var. Beklemiyorum. Hani Konyaspor belki puan kaybı yaşayabilir ama Fenerbahçe'den beklemiyorum açıkçası.
Peki Selahattin Kınalı, çok çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için. Güzel bir gün diliyoruz size.
Size de iyi yayınlar kardeşler.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, bu bölümü noktalayacağız şimdi. Neyle noktalıyoruz onu bir teyit edeyim ben. Muhabir Masası programına gidiyoruz dün akşam yayınlanan değerli izleyenler. Saat başında biz de konuğumuz Serkan Korkmaz'la burada olacağız.